Selamünaleyküm. Efendim Urfa'dayız. Urfa'nın yaklaşık yetmiş beş kilometre uzaklıkta. Belki Urfalılar da bilmez buraya. Ee, birçok Urfalı'ya sordum. Ee, gelmediğini söyledi. Ee, araştırdık, baktık. Burası Hazreti Şuayb'in uğradığı yer, Hazreti Şuayb'in bir yaşadığı yer ve fazla kalmadığı yer. Aslında buradaki halkı, Medyen halkına burada bir e, peygamber olarak gönderildi. Medyen halkı çok ticareti, üçkağıtçı bir ticareti var. Medyen halkı efendim tartıyı düzgün tutmayan, Medyen halkı birbirini efendim e, yalancılıkla bir bir ticaretleri çok bozuk olan bir kavim. Yol kesicileri, her türlü hilekar, her türlü pislik bu kavimde vardı. Hazreti Şuayb bu kavim için gönderilmiş. Hazreti Şuayb gelip bu kavmi doğru yola, Allah yoluna e, ve Allah'ın birliğini anlatmak istedi. Bunlar ağaca tapıyorlardı. Biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki eğer bu bölgeye geldiğinizde ikamet etmeyin, sadece geçin, fazla kalmayın. Biz de Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isteği üzerine fazla kalmadık. Sadece bir yedi sekiz dakikalık size buraya bir göstermek istiyoruz. Hazreti Şuayb'in gelip burada ikamet ettiği bir evi göstereceğiz. Ee, ama şu anda bir, bir kısmı bir mescit yapılmış. Ee, diğer kısımlar açık. Bir iki tane mağara var. Onları da göstereceğiz. Ee, İnşallah e, sekiz dakika geçmez. Şimdi buradan gireceğiz. İçerisi çok karanlık. Buradan girip yaklaşık olarak bir, e, bir beş dakika yürüyeceğiz içeriden. Ama bayağı karanlık. Şimdi içeriye girelim.
Geç abi.
شوفوا هذا يقطعون من هنا، ما ما يخشوا جوا، يروحون قاعد يقطعون يسوون بالاشتري يسوون بالاشتري.
Düşer o kıza. O insanın yanındaki kız. Kızım oraya inmeyin mi?
Şu telefon feneriyle de.
Söyle bakayım şunları.
Bu adam, bu adam, bu deve, bu ceylan, iki, ikisi birbirleriyle takas yapıyorlar. Eskiden para olmadığı için böyle aralarında takas yapıyorlar.
Barter diyorlar, takas yapıyorlar.
Evet.
Sen nereden biliyorsun böyle?
Rehberlerden de.
He.
Bu da adam ceylanı tutmuş, bakın ip böyle böyle tutmuşlar. Bu da adam kılıcını kamçısını tutmuş, ailesine savaşa gittiğini anlatıyor. Yani beni merak etmeyin, ben savaşa gidiyorum. Bu da adam kılıcını tutmuş. Bu adam kılıcını tutmuş ceylanın peşinde. Yani e, av, av yapmaya çalışıyor. Bu adam kılıcını tutmuş av, e, ceylanın peşinde av yapmaya çalışıyor. Bu da gizli geçit dışarı çıkıyor. Bu da ta, bu gizli geçit dışarı çıkıyor.
Hangisi? Bir dakika.
Bu da adam e, yani bu takvim her ay geçtiğinde bir çizgi atıyorlar. Böyle.
Her biri adam öldürdüğünde takvim.
Yo, bu takvim takvim. Evet, her ay geçtiğinde bir çizgi atıyorlar.
Abi bu hac işareti.
Bunlar da zindan zaten. Bakın insanları eskiden buraya bağlıyorlarmış.
Ha, burası zindan olarak mı kullanılmış?
Evet, zindan. Yani e, burada karışıklık yapan zindana atıyorlarmış.
Zaten belli küçük küçük şey zindan şeklinde. Evet. Karanlıktı ancak çekebildik. Böylece mağaranın içini gezdik.
Burada eviymiş ya.
Ha, tabii.
Evi değil mi?
Yaşadığı yer, ev olarak şey değil, yaşadığı yer.
Burada yaşamamış mı?
İşte o kesin bilgi yok yani. Yaşadığı yer burası olarak
Birkaç tane daha
Efendim gezdik, gördük. Burası Göbekli Tepe kadar önemli. İnanın bana Göbekli Tepe kadar önemli. Milattan önce gene üç bin yıllara kadar gidiyor Hazreti Şuayb. Ee, ama nedense etrafını gördüğünüz hiçbir tel örgü yok. Herhangi bir e, burada gelip birisi kazı da yapabilir. Jandarma yok, bir şey yok. Peşimizden çocuklar, on on beş tane çocuk peşimizden koşturup buralara bize tarihi anlatıyorlar. Düşünün artık. Yazık, gerçekten yazık. Gelip burası turistler için, biz inananlar için, Müslümanlar için buraya gelip geçmemiz gerekiyor. Yani yedi sekiz dakikadan geçmemek gerekiyor. Ama yabancı turistler için çok aslında çok e, önemli bir mekan. Yani neden e, burası ilgilenilmedi? Neden çevresi çevrilmedi? E, burası hakikaten e, bir tarihi bir mekandır. E, inşallah beğendiniz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. E, Allah'a ısmarladık. Urfa'dan Şuayb e, şehrinden, Medyen şehrinden Allah'a ısmarladık.